Değerli öğrenciler merhaba. Bu bölümde alkanların tepkimelerini göreceğiz. Alkanlar tepkimelere karşı ilgisizdirler. Fazla tepkimeleri yok alkanların. Bu nedenle parafin grubu olarak bilinirler. Alkanlara parafinler de diyoruz. Genel iki tepkimeleri var. Bunlardan birincisi yanma tepkimeleridir. Bütün organik bileşikler yandığında karbondioksit ve su oluşur. Bu sadece alkanlara özel bir tepkime değildir. İkinci tepkime alkanlara özeldir. Yer değiştirme tepkimesi verirler. Yani substitisyon tepkimesi verirler. Bunları sırayla görelim. Önce yanma tepkimeleri. Alkanlar yandığında karbondioksit ve su oluşur. Bu bütün organik bileşiklerin genel tepkimesidir. Alkanlara uyarlayalım. Eğer açık zincirli alkan ise, açık zincirli ise hatırlayalım. Açık zincirli alkanların genel formülü CnH2n artı 2 idi. Yandığında yanması oksijenle tepkimeye girmesi demektir. Karbondioksit ve su oluşur. Genel katsayılarla denkleştirecek olursak karbon n tanedir. Karbondioksitin katsayısı n olur. Hidrojen 2n artı 2 olduğu için suyun katsayısı n artı 1 olur. Hidrojenin yarısı kadar su oluşur. Oksijen 2n buradan, n artı 1 de buradan gelmektedir. Toplarsanız 3n artı 1 bölü 2 buradaki 2'den dolayı. Eğer halkalı alkansa bileşiğimiz, o zaman tepkime şu şekilde olacak. Halkalı alkanların genel formülü biliyorsunuz CnH2n şeklindedir. Artı oksijen eşittir karbondioksit artı su. N karbondioksit, N su, 2N hidrojen olduğu için ve oksijen N burada var, 2N de burada var. 3N bölü 2'dir. Bu genel tepkimedir. Özel örnek yazacak olursak, örneğin metan gazının yanma tepkimesini yazacak olursam, CH4 gazı artı O2 ok işareti karbondioksit gazı ve su buharı oluşacak. Denkleştiriyoruz. Bir karbon, bir karbon. 4 hidrojen, suyun katsayısı 2 olur. Oksijen 2 burada oldu. 2 de burada var. 4. Oksijenin katsayısı 2 olur.
Etan gazını yakacak olursak C2H6 gaz artı O2 gaz karbondioksit artı H2O gaz. Denkleştiriyoruz. Karbon 2 tane, karbondioksitin katsayısı 2 olur. Hidrojen 6 tane, suyun katsayısı 3 olur. Oksijen 3 burada var, 4 de burada var, 7. Oksijenin katsayısı 7 bölü 2 olur. Evet, bunlar da özel örnekler. Başka örnekler yapalım şimdi. Örnek. Açık zincirli bir alkanın 0,4 molü yanınca 1,6 mol karbondioksit oluşuyor. Formülü nedir? Tepkimemizi yazalım. Cn açık zincirli dediği için H2n artı 2 artı O2 karbondioksit artı su. Denkleştirecek olursak N, N artı 1, 3N artı 1 bölü 2. Bileşiğimiz 0,4 mol. Oluşan karbondioksit 1,6 mol. Yani 0,4 mol bileşik yanınca 1,6 mol karbondioksit oluşmuş. Bu durumda 1 mol bileşik yanarsa 4 mol CO2 oluşuyor. 4 kat olduğu için. Şimdi bileşiğin katsayısını 1 almıştık. Karbon N'di. Yani o zaman bu durumda N 4 olmaktadır. İse N 4'tür. N 4 olunca bileşiğimizin formülü de C4H10 olmaktadır. Örnek. Açık zincirli bir alkanın 0,5 molü yanınca 3 mol su oluşmaktadır. Formülü nedir? Yine tepkimemizi yazalım. CnH2n artı 2 artı O2 CO2 artı H2O. Denkleştirelim. N, N artı 1 ve 3N artı 1 bölü 2.
Bileşiğimiz 0,5 moldü. 0,5 mol bileşikten 3 mol su oluştuğu söylenmektedir. O zaman 1 mol bileşikten 6 mol su oluşur. Bu durumda N artı 1 6 olacaktır. N artı 1 6 ise oradan N eşittir 5 bulunur. Bileşiğimizin formülü de C5H12 olarak bulunur. Bir örnek daha yapalım bununla. Halkalı bir alkanın 0,4 molü yanınca 1,8 mol oksijen harcanıyor. Formülü nedir? Halkalı alkan dediğine göre bu kez CnH2n artı O2 eşittir karbondioksit artı su. Denkleştiriyoruz. N, N, 3N bölü 2. Bileşiğimiz 0,4 mol. Oluşan CO2 ve sudan bilgimiz yok. Harcanan oksijeni biliyoruz. 1,8 mol. Bu 1 mol olursa bu 4,5 mol olur. O zaman 3N bölü 2 eşittir 4,5. Oradan N eşittir 3 ise C3H8'dir bileşiğimizin formülü. Özür dilerim. C3H6'dır olacaktı. CnH2n'di çünkü. Bir başka örnek. Normal koşullar altında 6,72 litre propan gazı tamamen yanınca Oluşan karbondioksit gazı kaç gramdır? Karbon 12, hidrojen 1, oksijen 16. Evet, propan C3H8'di. Propan gazını yakıyoruz. C3H8 gaz artı O2 gaz, karbondioksit artı su. Denkleştiriyoruz. 3 karbondioksit, 4 su, 5 oksijen. Propan gazının mol sayısını buluyoruz. 6,72'yi 22,4'e bölerek 1 molü 22,4 litreydi hatırlayalım. Buradan 0,3 mol propan olduğu bulunur. Propan 0,3 mol ise harcanan oksijen bunun 5 katı olacaktır. 1,5 moldür. Oluşan CO2 bunun 3 katıdır. 0,3 çarpı 3'ten 0,9 mol CO2 oluşmuştur. Ve 1,2 mol de su oluşmuştur. Oluşan karbondioksitin kütlesini istemektedir bizden. 1 mol karbondioksit 44 gram, 12 karbon, 32 şerde hidrojen 44 gram yapar. 0,9 mol karbondioksit kaç gram? Buradan 39,6 gram CO2 oluştu anlaşılır. Evet, yanma tepkimelerine son bir örnek olarak bir karışım problemi yapalım. Metan ve propan gazları karışımının 20 litresini tam yakmak için aynı koşullarda 52 litre oksijen gerekiyor. İlk karışımın hacimce yüzde bileşimi nedir? Karışımlarda tepkimeler ayrı ayrı yazılmalıdır. Buna dikkat ediyoruz. CH4 artı O2 karbondioksit artı su. Aynı şekilde propan gazı yandığında da yine karbondioksitle su oluşacaktır.
Denkleştiriyorum. Karbonlar eşit 1, hidrojen 4, 2, oksijen 2 burada, 2 de burada 4, katsayısı 2. Karbon 3, CO2'nin katsayısı 3 olur. Hidrojen 8, suyun katsayısı 4 olur. 6 oksijen burada var, 4 de burada var. 10 oksijen olması için O2'nin katsayısı 5 olur. Şimdi gaz karışımımız 20 litre. Şuna x litre dersem bu 20 eksi x litre olur. X litre metan gazı yanarken 2x litre oksijen harcar. 20 eksi x litre propan gazı yanarken 5 çarpı 20 eksi x litre oksijen harcar. Harcanan oksijenlerin toplamı bellidir. 52 litre olacaktı. O zaman 2x artı 5 çarpı 20 eksi x 52. Buradan 2x artı 100 eksi 5x 52. İşlem yaparsanız x eşittir 16 bulunur. O zaman 16 litre CH4 var. 4 litre C3H8 var karışımda. Yüzdelerini buluyoruz. Hacim yüzdesi 16 bölü 20 çarpı 100. %80 CH4. %80 CH4 olunca %20 de C3H8 olur karışımda. Evet. Bu bölümde alkanların tepkimelerinden yanma tepkimelerini anlattık ve bunlarla ilgili örnekler yaptık. Bir dahaki bölümde alkanların yer değiştirme tepkimelerini anlatacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.